Merhaba. Bugün dışı çıtır içi yumuşak mükemmel patates çubukları hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle kasemize önceden haşlamış olduğumuz patateslerimizi, tuzu, karabiberi ve ezmiş olduğumuz sarımsakları ilave ederek çatal yardımıyla ezelim. Sonra nişastayı ve ince doğramış olduğumuz maydanozu ilave ederek güzelce yoğuralım. Kenarları dik olan bir kaba yağlı kağıt sererek harcımızı yayalım. Derin dondurucuda iki saat bekletelim. Daha sonra bıçakla dilimleyelim. Ocakta kızdırmış olduğumuz yağda güzelce kızartalım nar gibi olana kadar. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalımızı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı, abone olmayı unutmayın.